Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Hazır bugün 14 Şubat. Sevgilisi olan var, olmayan var.
Olmayan var.
Biz bu videoyu bugün sevgilisi olmayanlar için çekiyoruz.
Aynen öyle.
Sevgilisi olmayan hatta erkekler için çekiyoruz daha doğrusu.
Evet, tüm arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, herkesi düşündük. Bu videoyu çektik.
Evet.
Yalnızların Instagram hesabını şenlendiriyoruz.
Evet.
Kesinlikle öyle. Yalnız erkeklerin Instagram hesabı sanki bir sevgilileri varmış gibi nasıl fotoğraf çekebilirler?
Erkeklerin, evet.
Sadece kendi başlarına ve hatta fotoğraf çekecek bir arkadaş da olabilir belki ama kendi başınıza nasıl sevgiliniz varmış gibi fotoğraf çekebilirsiniz.
Aynen. Yok.
Bunu göstereceğiz. Başlayalım mı?
Haydi.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ilk fotoğrafı şu an siz de görüyorsunuz.
Gerçekten çok gerçekçi. Yani gözlerime inanamıyorum.
Alper sarışın bir hanımla, hanım kızımızla öpüşüyor gibi duruyor.
Gibi. Aşkım beni biliyorsun.
Ama <laughs>
<laughs> Sevgiler.
bu fotoğrafı acaba nasıl yaptık? Hemen gösterelim o zaman.
Hemen gösterelim. İlk başta ellerimi ojeledik burada. Hep beraber güle oynaya. Çok eğlendiler sağ olsunlar bunu yaparken.
Evet.
Ondan sonra sağ elime peruğu alıyorum. Şöyle elime oturtturuyorum peruğu. Şöyle çapraza peruğu aldım. Elimi de şöyle şu şekilde.
Müthiş.
Gözleri de kapattın mı?
Biraz Peru'yu yaklaştır abi.
Nereye?
Sağ, biraz daha.
Şöyle bir dakika. Şöyle. Ha, tamam. Yandan alacağım. Öp. Eğleniyor gibi öpme. Normal öp işte. Seviyor gibi öp. Ha! Müthiş. Bak gördüğünüz gibi.
Oldu mu Melih Bey? Duyguya girebilmiş miyim?
<laughs> Çok iyi ya.
Abi birebir ya, bunu kimse anlamaz yani.
Çok iyi ya.
Süper.
Evet. O zaman geçelim ikinciye.
Hadi bakalım.
Sıra geldi ikinci fotoğrafa. Evet, bu fotoğrafta arkadaşlar şu an görüyorsunuz gerçekten.
Abi. Bu da gerçekçi.
Gerçekçi, gerçekçi.
Bu da gerçekçi.
Acayip ya.
Bunda sıfır prodüksiyon. Peruk bile yok bunda yani.
Evet evet.
Sıfır. Annenin ojesini al, sür.
<laughs> Aynen öyle.
Annenin
O kadar.
Ya bu arada hani sana yakıştı demek istemiyorum da bana hiç yakışmadı.
ojesiyle olur o iş.
Ya bu parmaklara hiç
Evet. Yani sana olmadı ama sizin tabii tırnağınız daha iyidir muhtemelen Melih.
Kardeşim hiç ya.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bunun için bu arada daha iyisi bunu tabii kolay mesela bir kadın kıyafeti giymek daha iyi olur.
Evet evet.
Ben şimdi onu o kadar prodüksiyona girmedim ama daha iyi olur öyle.
Hatta şort.
Ha mesela şort ama bacağınız kıllıysa olmaz.
Mesela. Ama bacağın kıllıysa yapma.
Bacağın kıllıysa olmaz.
<laughs>
Şimdi şöyle bacak bacak üstüne atıyorum. Şöyle ellerimi de buluşturuyorum şurada.
Şöyle ayaklarımızı.
Sen ayaklarını çek abi. Alper sen de çek ayaklarını abi.
Çektim abi. Tertemiz. Tamam.
Evet arkadaşlar siz de görüyorsunuz şu anda mükemmel ya.
10 numara.
Ha?
Efsane ya. Efsane oldu.
10 numara.
Al bunu Instagram'a yapıştır. De ki işte bu
Yapıştır.
Açtı.
sene seninle süper geçti gibi.
Evet evet.
Ya her 14 Şubat'ımız böyle olsun. Mükemmel ya.
Nice 14 Şubatlara.
Heh, aynen öyle.
Yapıştır gitsin, orası da senin hayal gücüne kalmış yani kardeşim.
O zaman geçelim mi seninkine artık?
Hadi bakalım.
Melih'ciğim, sonuncusunun da bir fotoğrafını görelim.
Evet.
Siz de görüyorsunuz.
Abi çok romantik. Çok romantik.
Müthiş ya. Ben biraz daha romantik seviyorum.
Manzara izleyen kumrular.
Aynen.
Manzara izliyorlar ya.
Aynen. Romantik anları yaşamaya bayılırım ben de. Hemen o romantik anları nasıl yarattığımızı gösterelim. Manzara izliyorum mesela şu an.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika ama burada prodüksiyon var, bir peruk gerekiyor.
Burada peruk.
Evet.
Ha?
Yani evet kardeşim, burada oje yok.
Oje yok ama.
Burada peruk.
Oje sadece peruk.
Yani onu hemen şöyle bir
Hadi göster bize bakalım.
Dur abi.
şey yapayım. Dışarıdan manzaraya bakıyoruz.
Tamam.
Şuradan saçları biraz şöyle. Kafanızı elini şöyle hafiften
Ha, abi değdir. Ferruh.
değdiriyorsunuz peruğa doğru.
Bir dakika, hatta bir de şöyle biraz böyle
Çok gerçekçi duruyor şu an.
Heh.
saçlar sana doğru gelmiş. Abi müthiş.
Müthiş.
Bak bak.
Bakar mısın ya? Şu sevimliliğe, şu duygusallığa, şu romantizmin zirvesine bak ya.
Gayet iyi. Gayet.
Vallahi mükemmeldi kardeşim yani.
Evet ya, bu arada bence 14 Şubat'a ben zaten inanmıyorum ya. 14 Şubat çok zaten böyle yani nedir yani?
Evet, evet.
Öyle nedir yani?
O yüzden dünyanın sonu değil zaten sevgilisiz olmak ama
Ama biz buradan selam gönderiyoruz nişanlımıza, karımıza.
ha ben dur ya, onu sonra gelecektim.
Harbi mi?
Ben şey diyecektim. Yani sevgiliniz yoksa bunu yapabilirsiniz ama yoksa çok dert değil, canınız sağ olsun diyecektim. Sonra selam gönderecektim. Gönder abi.
Evet, buradan
Buradan sevgililerimize, eşimize, nişanlımıza, ben
Sen sevgiline, nişanlıma, eşine.
eşime,
eşine, hepsi var.
Müthiş.
kızıma da hatta.
Hepsine selamlar.
<laughs> Bu arada arkadaşlar tam bir aile programı olduk. Mükemmel.
Tamam.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şu an ekranda izliyorsunuz. Değişik ezmeleri tattık. Güzel video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.